Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Ziya annesini konağa sokabilecek mi? Yaman'ın tepkisi ne olacak? Ali Duygu'yu kurtarabilecek mi? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Ziya artık annesinden vazgeçsin, sıkıldık Ziya'nın bu hareketlerinden diyenler ve Yaman'ın üzülmesini istemeyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Ziya yaptı yine yapacağını. Kaçtı gitti annesinin yanına. Bu durum Yaman'ın hiç hoşuna gitmese de Yaman Ziya için annesini eve almak zorunda kalacak. Yoksa abisini kaybedeceğinin farkında Yaman. Canan'a da gün doğdu. Seher'in merhametinden yararlandığı gibi Ziya'nın da hastalığından yararlanacak Canan. Ama sanırım amacına ulaşacak Canan. Hatta ilerleyen bölümlerde Canan Zuhal birleşmesi de görebiliriz. İkbal gitti, Canan geldi diyelim. Seher'le Yaman'a zarar verecek her şey de Zuhal'de olur biliyoruz ki. Duygu da Ali'nin işine karışmaması gerektiğini öğrenemedi. Sürekli başına bela açıyor, aynı Kiraz gibi. Bu durumlar Ali ile Duygu'yu birbirine daha çok yakınlaştıracak ama. Peki sizce Canan eve girer mi? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.